Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ne yaptığını biliyorum.
Başla. Oğlum sen bu işi eskiden daha hızlı bitiriyordun. Bak hedefleri de şaşmışsın. Senin aklın başka yerde mi?
Kafamı kurcalıyor. Yasemin. Bir şeyler saklıyor, adım gibi eminim. Yani dikkatimi dağıtmaya çalışıyor.
Ne yapıyor ki?
O sakladığı şeyi fark etmeyeyim diye şey yaptı işte. Öptü beni.
Vay. Ne diyorsun ya?
Ben de ne bileyim bir boş bulundum.
Kapıldın mı diyorsun?
Yok be abi. Ya afalladım bir şaşırdım. Onu demeye çalışıyorum.
Oğlum bu kadın bir şey saklıyor mu saklamıyor mu bilmem ama tehlikeli sularda yüzüyor orası kesin. Evladım dikkat et de seni de bir girdaba çekmesin.
Yok abi yok. Olur mu öyle şey?
Herkesin içinde söyleyemediği bir sırrı vardır. Ben bunu bilecek kadar gördüm, geçirdim.
Ben bu kadını kimden koruyorum, neyden koruyorum? Bu bile belli değil. Ya belki de bunu öğrenmek için önce bu sakladığı şeyi bulmak lazım.
Bulacağım da.
Nasıl?
Hani bu depo vardı ya, adamlarla buluştuğu. Babasına aitmiş falan. Belki oradan bir şey çıkabilir. O adamı bir sorgulasak.
Adam cezaevinde.
Ya sen bulursun bir şeyler Rasim abi ya. Özel izinle falan bir görüşme olmaz mı?
Ya seni içeri sokmak zorlar biraz bizi. Ama istersen ben gider sorguya çekerim adamı.
Olur. Hatta daha iyi olur.
Hadi bakalım bir daha.
Nesine?
Dondurmasına. Başla.
Kimsin sen? Ne istiyorsun benden? Kimsin sen?
Aktarmayı sorunsuz hallettik mi? Gerisi rahat.
Kurye yola çıkmış mı?
Tabii tabii. Yarın burada.
Geleceğim bu akşam. Tamam.
Selin'e mi?
Sen burada mısın?
Şunu bitirip kalkarım herhalde. Berna merak eder.
Selam söyle.
Tabii. Eyvallah.
Adem.
Yatmadın mı?
Yok, seni bekledim.
Ece uyudu mu?
Hı hı, uyudu, uyuttum. Sen iyi misin?
İyiyim. Niye?
Yok, öyle sordum. Yani sabahtan beri biraz tuhafsın da.
Tuhaf bir gündü. Üstümü değiştireyim.
Adem ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum Nevin?
Niye kapatıyorsun kendini böyle bana? Neden korkuyorsun?
Hiçbir şeyden korkmuyorum Nevin. Neden korkacağım?
Ben seni bilirim. Sen kafanı bir şeylere taktığında böyle sessiz olursun. Hani bizi neden korumaya çalıştığını bilmiyorum ama bence hata ediyorsun. Ben senin karınım.